Hepinize merhabalar. Uzun zamandan beri istenen bir et var bugün önümde. Zaten şeklinden anlamışsınızdır ama bugün tomahawk yapacağız. Ne zamandan beri birkaç kardeşim var. Devamlı abi tomahawk yok kanalda. Gerçekten katılıyorum. Benim kanalım gibi et dolu bir kanalda tomahawk olmaması gerçekten bir eksik. Ama tomahawk yapacaksam şöyle adam gibi tomahawk yapayım istedim. Adam gibi et denk gelsin istedim. İyi etler çok denk geldi ama kasaplar şu kemiği sıyırdıkları için bu şekilde elde edemiyorduk. Bugün hem de iki tane baltam var şöyle. Tomahawk bu arada balta demek. Buna Ottoman steak de diyorlar. İşte tomahawk da diyorlar. Artık adını siz koyun. Şöyle iki tane baba etim var. Bu etleri dedim ya denk gelmedi gelmedi. Gele gele kışın göbeğine denk geldi. Şimdi bunları normal şartlarda aslında bu zamanda mangal yakmazdım. Fırında yapardım ama etler bu kadar güzel olunca kıyamadım. Bunları bugün mangalda yapacağız. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bugün soğuk bir gün. Artık Aralık ayının sonundayız. Her zamanki gibi. Biraz da yağmur yağıyor bu arada. İki tane tutuşturucuyu yaktım, kömürlerimi koydum. Biz artık etlerimize dönebiliriz. Az önce gördünüz ama iki tane de şöyle kemiğim var. Şu an bunlar biraz donuk. Difrizdeydi. Bunları çıkardım. Bu arada her biri bir kilo iki yüz elli gram geldi. Yani şurada iki buçuk kilo et var gördüğünüz yerde. Tuzluyorum. Burada tuzu biraz bol kullanın. Et çok kalın. Pişme süresi az olmayacak. Bayağı sürecek. Karabiber. Son olarak da sarımsak tozu. Aynı şekilde arkalarını da yapıyorum. Öyle çok uzun süre dinlendirmedim. sekiz dokuz gün kadar kasabımda dinlendi. Ee, aşağı yukarı bir yedi gün kadar da benim evde dinlendirdim ama kemikli olduğu için vakumlayamadım bunları. Poşete güzelce hava almayacak gibi sardım. Bakın hafiften okside olmaya başlamış ama ete hiçbir sıkıntısı yapmaz. Şöyle yanlarını da yine Bu da hemen hemen yine aynı karışım ama üzerinde ekler var. Bunu ben daha önce kullanmıştım. Gerçekten çok yakışıyor. O yüzden de direkt bunu kullanmak istedim. Dediğim gibi şu an biraz donuk olduğu için çok tutmayacak. Dikkat etmem gerekiyor. Ama birazdan mangalda gerekirse ek yaparım yani. Etlerimiz tamam. Mangalımız da şu an görüyorum artık. Hazır olmuş. Artık mangala geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ateşimiz hazır.
Dur. Ateş diyorum, bu soğuk havada çok cazip geliyor.
<laughs> Aynen, hava soğuk. Hatta yağmur yağıyor biraz. Hafif hafif yağıyor, çekiliyor falan. Şöyle mangalı sundurmaya kadar çektim. Yani bir tarafım şu an içeride, bir tarafım dışarıda. Şöyle döküm ızgaralarımızı yerleştirelim. Etlerimiz gördüğünüz gibi dev gibi yani. Çok büyük. Şimdi bunu şöyle mangala da sığacak gibi, pişmenin de çok aşırı uzun sürmemesi için mangalın şu kısmına yerleştireceğim. Videoları devamlı izleyen arkadaşlar zaten biliyorlar ama ilk defa denk gelenler için etimiz şu an her biri bir kilo iki yüz elli gram. Bunu direkt mangalda pişirmeniz mümkün değil. Ortası her zaman çiğ kalacaktır. O yüzden biz ilk etapta etin içini pişireceğiz. Ondan sonra dışını pişireceğiz. Şimdi şu kemikleri de böyle koyacağım. Kemik kısımları alta gelecek gibi. Dediğim gibi buzluydu. Arkadaşlar hava soğuk. Açıkçası üşümek istemiyorum. Şöyle etin ortasına gelecek gibi termometreleri taktım. Şu an bakın biri beş derece, biri dört derece. Bu şekilde kapanmıyor. <laughs> Kemik kapatmıyor diyor.
Birini ters birini düz koysan hacı.
He?
Birini ters birini düz.
Dur bakalım, böyle olursa kapanmıyor. O zaman birini şöyle koyacağız mecbur. Guruss yetmiş beş santimlik bir mangal. Buna bile zor sığdırdık. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bırakıyorum. Daha sonra görüşürüz. Tam yarım saat olmuş. Şu an biri on üç, biri yirmi bir derece etlerimizin. Ama şu ilikleri yakına koymuştuk ya, onları biraz uzağa almamız gerekebilir. Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım. Kemikler baya baya olmuş gibi. Bunları şöyle bir yere alalım. En son uh, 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 yaktım elime. Abi diyorlar senin elin yanmaz mı? Arkadaş hayatının yarısı mangalla geçince böyle bağışıklık kazanıyor ama yandım bu sefer. Şimdi etlerim gördüğünüz gibi biri on üç, biri yirmi bir derece. Şu ateşe yakın olan yirmi bir, bu da on üç derece muhtemelen. Bir süre daha böyle pişsin. Biraz sonra tekrardan bakacağız. Yerlerini değiştireceğiz. Bakın şu an etlerin biri yirmi altı, biri kırk derece. Aralarında on dört derecelik fark var.
Şu ateşe daha yakın olduğu için daha fazla pişti. Bu daha uzak olduğu için daha az pişti doğal olarak. Şimdi bunların yerlerini değiştireceğim. Etler çok büyük. Şöyle çok rahat bir şekilde yerleştiremiyoruz. Şimdi bu şekilde tekrardan pişirmeye devam ediyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Tam olarak iki saat oldu şu an itibariyle. Gördüğünüz gibi her ikisi de birbirini yakaladı. elli dokuz derecedeler. altmış derecede bitireceğim. Etlerden bir tanesine şöyle bir tane füme tabancasıyla çok kısa, hemen böyle bir beş dakika fümelemek istiyorum. Bakalım fark oluşturacak mı? iki saat oldu. Şimdi şu etimiz şu an altmış derece, bu elli dokuz derece. Bunu hemen şuradan alıyorum. Üşütmeden tekrar kapatıyorum. Bunlar devam etsin. Şöyle bakın, etim şu an itibariyle gayet güzel pişti. Bir şey yapmadan bu şekilde bile yenebilir. Dışı da gayet güzel kızardı. Instagram'da böyle bir deneme yapmıştım. Onu da paylaşmıştım. Bu bir füme tabancası. Bununla şöyle kısa süreli soğuk füme yapılabiliyor. Bakın şöyle ucundan ufak ufak tütmeye başladı. Ben şimdi dumanı ziyan etmeyeyim. Şöyle alıp kemikten dolayı tamamen kapatamıyorum bunu. Anca bu şekilde en fazla kapatabiliyorum. Ben bu aleti aldığım zaman yanında böyle bir talaş geldi. Gerçek ağaç talaşı kullanıyor makine. Şöyle küçük bir ateş yakıyorsunuz. Buradan fan vasıtasıyla uçtan eti dumanlıyor bir şekilde, tütsülüyor. Bir çeşit soğuk füme denebilir. Daha önce ben bunu pişirmeden önce denemiştim. Onda çok az bir fark oluştu. Ama Instagram'da paylaştığım zaman sizden çok fazla soru geldi. Bunu benim dışımda birçok kişi de daha önce görmüş, merak etmiş ama Türkiye'de bu tarz bir içerik olmadığı için abi son anda da bir deneme yapar mısın dediler. Bugün de iki tane etimiz var nasıl olsa, biliyorsunuz biz böyle karşılaştırmaları seviyoruz. Geçen sefer önden yapmıştım, bu sefer de sonda yapayım dedim. Şimdi diğer etim istediğim dereceye gelene kadar yaklaşık beş altı dakika kadar bunu bu şekilde fümeleyeceğim. Bakın buradan üzerinden talaş koyuyoruz azar azar. Bu şekilde ucundan tutturuyor. Bu arada ikinci etim de altmış dereceye geldi arkadaşlar. Bakın. Artık bunu da alabilirim.
Evet arkadaşlar. Şu an için artık bu yeterli. Yaklaşık bir altı yedi dakika kadar şöyle dumanda tuttuk. Şimdi artık mangala geçelim. Sadece dışını göstereceğim. Yani göstermesem bile olur. Gayet güzel aslında rengi. Birazcık çıtırdatalım. Sonra tadacağız. Evet arkadaşlar, hava çok soğuk. Şöyle etlerimizi hemen döküm ızgaranın üzerine şöyle koyalım. Dediğim gibi sadece dışlarını göstereceğim, alacağım. Çok uzun pişirmeyeceğim. Çünkü gerçekten hava çok soğuk. Etler de hemen soğuyor. Yani bu kadar uzun süreceğini tahmin etmedim. Bir buçuk saat falan bekliyordum. İki saatlik kömür koymuştum mangala. Neyse ucu ucuna yetiştirdik. Sıkıntı yok. Hacım hoş geldin.
Mustafa'cığım hoş bulduk. Hoş bulduk.
Yine seni çok güzel bir etle karşıladım.
Beni, beni yine şaşırttın yani. Vallahi hiç görmediğim bir şey yaptım böyle. Böyle mi yiyeceğiz Mustafa bunu? <laughs> Vallahi bak ya.
<laughs> Vallahi Erol Taş diye adımız çıkar.
Ayıp olacak ama vallahi bak bu bunu böyle bir yemek lazım ama, ama her hepimiz yiyeceğiz değil mi?
Yok yok, öyle yemeyelim şimdi.
Ha.
Arkadaşlar vallahi hangisini füme yaptık telaşeden karıştırdım. Şu an yemin ediyorum bilmiyorum bak. Zaten arasındaki farkı anlıyorsak vardır. Farkı anlamıyorsak işe yaramamıştır.
Ha.
Böyle bakıyorum. O yüzden de ben de bilmiyorum yani. Hacım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle bismillah.
Ay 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 ay. Ben bu kemiğe geldim Mustafa.
Hacım bak sen buraları seversin, sıyırırsın oraları ama baştan buraları halledelim.
Ben bunları yiyeceğim.
Bakın arkadaşlar. Harbiden süper duruyor. Şimdi şuradan da şöyle bir tane keseyim. Şimdi bismillah.
Bak bu olmuş. Oy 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 oy.
Evet. Şimdi hemen şunu da dilimleyelim. İkisini aynı anda tadarız. Bunu da koy babam oraya. Aynı şekilde yine ortasından açacağım. Bakın. Hani sıkmadım diye susuz zannetmeyin ha. Bizde kuru et olmaz evelallah.
Evet. Hacım, şimdi bir de senin hiç sevmediğin bir şey var.
Eh. Ben bunu etten fazla severim.
Evet hacım, etler hazır. Dumanları tutuyor. Hava da çok soğuk. Soğutmayalım. Bismillah tadalım mı?
Bismillah diye tadalım ama be Mustafa. Ben bunu tam tatayım bu oğlum. He?
<laughs> Onu sonra biraz sonra sen ye oraları ama şimdi biz bunu bir tadalım, bir bakalım tadına.
Peki evet. Bismillah yavrum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ben elle yiyeceğim ya böyle.
Nasıl istersen hacım. Nasıl istersen öyle ye.
Hmm, son zamanların en düzgün eti olmuş. Bu favori.
Arkadaşlar ben de bir tadayım müsaadenizle. Harbiden çok güzel olmuş.
Cüneyt'ciğim gel yavrum gel.
Hacım, şimdi bu güzeldi. Şundan da bir lokma tadalım inşallah hadi.
Ya Cüneyt Mustafa çok güzel bir oğlum bu. Vallahi çok güzel olmuş.
Öyle torpil yapma, torpilsiz ye.
Ya ya.
<laughs> Sarma yapıyor vallahi var ya, yağ araya koyuyor. Müsaadenizle ben de tadayım. Füme olan bu.
Hı hı. Ya ellerini yalama diyor. Şimdi gel de yalama bunları be Mustafa. Ah. Gel de yalama be oğlum.
Yani inanılmaz hafif olmuş. Zaten çok az tuttuk. Hani sadece bir kokusu var. Öyle söyleyeyim size. Böyle çok bariz baskın bir şey yok. Söylemesem anlamazsınız yani. Belki biraz daha uzun tutulsa fark eder. Hacım, senin hiç sevmediğini biliyorum.
Evet ama ben ben ama bunu ekmekle yemek lazım ya.
Ama seni zorlayacağım yemen için. <laughs> Ekmekle değil, etle yiyeceğiz, etle.
Oy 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 bismillah.
Şöyle.
Hadi bismillah.
Müsaadenizle tadıyoruz. Hmm. Tereyağı gibi ya. Hacım.
Müsaadenle tadıyoruz mu, içiyoruz mu desek buna daha bir şey.
<laughs> Şöyle yapalım mı? Şöyle birer lokma alalım.
Ben bunu Cüneyt'e yedireceğim.
Ben de ziyan etme baba.
Hacım dur bakalım.
Evet.
Bekle beraber tadalım.
Hadi bismillah.
Ben de alayım.
Hadi bismillah.
Müsaadenizle tadıyoruz. Bu harbiden nirvana ya.
Bu son son yılın bombası oldu bu.
Çok çok güzel. Gerçekten çok güzel. Et çok güzeldi. Çok da güzel pişti.
Bu ne eti ya?
Bak dudaklarım yemin ediyorum böyle yapış yapış.
Ne bu? Ne eti bu? Ne eti bu?
Hacım bu da antrikot.
Pahalı et mi bu?
Pahalı bir et tabii. Antrikot yani. Etlerin kralı bu. Ama hani bu tomahawk ama bizim etimiz çok güzeldi. Sen sonuna geldin yine. Ama başı muhteşem bir etti. Gerçekten yağ dağılımı on numaraydı. Arkadaşlar bazen bu soru geliyor.
Diyorlar ki abi işte böyle yağlı etleri buluyorsun. İşte bu etler gerçekten hak ediyor mu? Veya işte normal diyelim kasaplara göre bazı yerlerde daha pahalı olabiliyor. Bu fiyatı hak ediyor mu? Bana göre kesinlikle hak ediyor yani. Çünkü ya her zerresinde lezzet oluyor ya. Bu yağ böyle bir şey yani. Tabii biz seviyoruz. Ama şu ilikle yemin ediyorum Nirvana yani. Nirvana'ya çıkarıyor adamı. Hacım söylemek istediğin bir şey var mı? Sen gözleri buna taktın ben anlıyorum, hep onlara bakıyorsun.
Taktım ben.
<laughs>
Taktım ben ağzına çift taktım. Çok güzel yapmışsın. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden inşallah.
Bunu da yapabiliyorsan yapabilen arkadaşlar yapsın. Değermiş yani.
Evet, çok güzel. Yani antrikotu birazcık kalınca da kestirseniz hemen hemen böyle olur. Ee, bildiğiniz gibi yani kemiğe yakın et lezzetlidir. Bu da gerçekten çok lezzetliydi. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım vaktinizi ayırdığınıza değmiştir.
Değsin yani. Bu, bu değer çünkü Allah için, sizler için güzel bir şey yapayım dedi. Sırf bütün gün yağmurda, saçağın altında, bu soğukta oldu yani inşallah.
Evet, harbiden, harbiden soğuk. Bu etleri mangal dışında fırında yapmaya kıyamadım ama
Vallahi yani bugün yap ya dedim, ızgara yap. Sen bir hafta on günden beri yakmıyorsun, yak dedik.
Allah'ın izniyle aynı etin bir de e, fırın versiyonunda yaparım size.
Dedi.
Mangal imkanı olmayan arkadaşlara da o şekilde de bir opsiyon yaparız.
Ben bunu alıp kaçıyorum.
<laughs> Bekle bekle. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.